Abla kumu getirdim, nereye dökeyim?
Kardeş bana mı soruyorsun? Dök işte bir yere.
Ya dökeyim de nereye dökeyim?
Çattık ya. Dök hadi, olduğun yere dök.
E nasıl abla? İyi mi burası?
La oğlum sen ne yaptın? Yiyeceğim içeceğim kumun altında kaldı.
Sen dua et de boynun altında kalmadı.
Boynum mu?
Anne sen ne yapıyorsun öyle ya?
Ne yaptım ki oğlum? Araba kullanıyorum.
Anne burası market, farkında mısın?
Biraz çocukluğumu yaşayayım dedim oğlum.
Anne rezil ettin bizi ya. Düş peşime hadi.
Bekle oğlum bekle, geliyorum.
Anne para versene, saçlarımı kestirmeye gideceğim.
Yok yok olmaz oğlum. Ben de geleceğim.
Anne ne gerek var senin gelmene ya, ben istediğim gibi kestiririm.
Ne olacak oğlum? Söz veriyorum hiçbir şeye karışmayacağım. Sen kendi istediğin gibi kestireceksin. Buradan biraz daha mı alsaydın acaba? Önleri biraz daha mı kısa kesseydin acaba ya? Hiç beğenmedim ben. Gördün mü oğlum? Sözümü tuttum ve hiç karışmadım. Biliyorsun ben söz verdiğim zaman tutarım.
Allah'tan karışmadın anne, Allah'tan ya. Hadi gel gidiyoruz.
Tamam çok yakışıklısın. 11 kere maşallah.
Ya hayatım doğru düzgün söylesene, 41 kere maşallah değil mi o?
Canım bu tipe 11 kere maşallah bile fazla.
He.
Baba yak, hadi bir sigara daha.
Anne bu poşeti içindeki ne?
Oğlum sir bu.
Ne işe yarıyor ki bu?
İstenmeyen tüyleri almak için kullanılıyor.
Anne sen niye aldın? Babamın daha çok ihtiyacı var.
Niye ki oğlum?
Babamın istemediği huyu da tüyü de çok fazla.
Oğlum sessiz ol, millet duyacak bizi. Yürü hadi yürü. Anneciğim sana bir soru soracağım. Eğer sorumun cevabını bilirsen sana Magnum alacağım.
Magnum mu? Sor bakalım anne.
Sen 6 sene önce doğmuş olsaydın kaç yaşında oluyordun?
3 yaşında olurdum anne.
Emin misin? 6 sene önce doğmuş olsaydın diyorum.
Evet eminim anne, son kararım.
Sen bu soruyu nasıl bilemedin ya? Ben seni o kadar doğurdum, büyüttüm, besledim, emzirdim. O kadar akıllısın, zekisin.
Bir soru sordun. Doğduğuna doğacağına pişman ettin beni ya.
Ha. Eren, bugün bayram. Sen benimle bayramlaştın mı?
Yo bayramlaşmadım anne.
Peki bayramlaşmak için neyi bekliyorsun? Öp bakayım elimi.
Anne para?
Oğlum ne parası?
Ne parası olacak anne, bayram parası.
Ben çalışmıyorum etmiyorum. Ben de para ne gezer?
Anne bunu keşke elini öpmeden önce söyleseydin.
Vay benim emeklerim be. Hayırlı evlada bakar mısın?
Hayırlı evlat mı? O ne demek?
Anne ve babanın hak ettiği sevgi ve saygıyı görebilmesi demek. Eren saat kaç oldu, uyan artık.
Ya anne tatildeyiz. Beni niye uyandırıyorsun sabahın köründe?
Okula geç kalacaksın oğlum.
Anne ne okulu ya, tatiline girdik ya.
Yaz okulu. Seni yaz okuluna gönderiyorum.
Anne tamam da sen okula parayı nasıl kıydın?
Tek tuşla hallediverdim.
Nasıl yani? Tek tuş derken?
Babanın hesabı bende olunca paraya kıymak hiç de zor olmadı. Babanın paraları gider, benim de bu yaz kafam rahat eder.
Ne? Ah. Oh be, her şey kabusmuş. Yine yırttım paça yere. Hey teyze, sen benim bisikletimi nereye götürüyorsun?
Nereden senin bisikletin oluyor ya? Bu benim oğlumun bisikleti.
Ya teyze beni akşam akşam uğraştırma, benim diyorum ya.
Nasıl ispatlayacaksın bana senin olduğunu?
Bisikleti altına yazı yazdım, oku bakayım.
Hırkızlara karşı önlem. Bu Eren'in bisikleti. Bu ne?
Ya gördün mü, bisiklet benimmiş.
Tamam anladım da sen bu yazıyı nasıl akıl ettin?
Biz bu kafayı boşuna taşımıyoruz teyze.
He. Ulu oğlum bu bisiklet nereden çıktı? Bizim bisiklet nerede?
Bir tane abiyle bisikletleri değiştirdik biz.
Nasıl değiştirdiniz ya? Niye?
Bu bisiklet küçükmüş ama işlevi çok büyükmüş.
Sen de buna inandın yani.
İnandım anne, bak bisikleti önüne kaldırabiliyorum.
Niye şu bisikletten? Ben gideyim şu bisikletinizi alayım geleyim.
Alamayız. Abi kamyon attı bisikleti götürdü.
Allah gitti bizim bisiklet.
Üzülme anne, yenisini alırız.
Nasıl? Neredesin oğlum sen kaç saattir?
Bisikleti tamirciye götürdüm anne.
Bisiklete ne oldu yine götürdün?
Lastiği patladı anne.
Sende para yoktu ki. Nasıl yaptırdın sen bu lastiği?
Tamirci amcayla anlaştık anne. O bana lastiği yaptı, ben de ona çıraklık yapacağım.
Olur mu öyle şey oğlum ya? Sen neyine güvendin de gittin o tamirciye?
Bileğimin gücüne güvendim anne.
Oğlum ne bileği, ne gücü, ne diyorsun?
Yarın erkenden beni uyandır, işe başlıyorum anne.
Asi.
Anne ben de yaprak sarabilir miyim?
Sen ne anlarsın yaprak sarmaktan?
Anlarım anne. Bir sarayım da sen bir gör.
Bak sen şuna. İyi hadi sar da görelim bakalım.
Bak bakalım sarabilmiş miyim?
Bakayım şunlara. Aa sen bunları nasıl sardın?
Ellerimle.
Bu işin içinde bir iş var ama.
Var anne tabii. İnce işçilik var. Sana da öğretebilirim istersen.
He. Bir daha evde top oynamak yok.
Ya oynayacağım.
Oğlum dayak mı istiyorsun sen?
Anneanne.
Efendim kuzum.
Evin içerisinde top oynayıp önüme gelen her şeyi kırabilir miyim?
Oyna güzelce yavrum. Oy kurban olurum sana. Ne ettin oğlum?
Havuz mu o?
Altay kafana güneş mi geçti, ne havuzu?
Aa evet havuzmuş.
Altay, Altay gelsene buraya.
Ulan bir bırakmadın yüzelim be.
Altay rezil ettin bizi, gelsene.
Aa rüyaymış.
Bu da kim şimdi ya? Oğlum bu ne böyle?
Bak anne, sandık aldım sana.
Ben bu sandığı ne yapacağım?
Çeyiz sandığı yaparsın anne.
Ne çeyiz sandığı? Ben evleneli 15 sene olmuş.
Sen de o zaman nikah tazeliği ver anne.
Ne diyorsun oğlum sen ya? Aa, bu sandığın içinden sesler geliyor.
Bak anne, sana hazır çocuk da getirdim.
Merhaba.
Bu ne?
Hazır yapılmış çocuk.
Bak Eren, kendime yeni bisiklet aldım.
İnanmıyorum anne ya sana.
Niye inanmıyorsun oğlum? Doğruyu söylüyorum.
Aylardır bisiklet almanı beklerken kendine mi aldın?
E ne var oğlum, sen de binersin.
E tamam da anne, bu kız bisikleti.
Bu zamanda kızı erkeği mi kaldı?
Kaldı anne. Umutlarım, hayallerim yarıda kaldı.
He.
Anne canım çok sıkıldı. Hadi gel biraz top oynayalım.
Oğlum ben ne anlarım top oynamaktan?
Ya ne olacak anne? Ayağınla topa vuruyorsun gidiyor.
Gidiyor da benim ayaklar gitmiyor artık oğlum.
Kalk bir dene anne. Bu ne vaziyet anne ya?
Oğlum ne yapıyorsun sen burada?
Ceviz aldım, onları kırıyorum anne.
Nereden buldun bu kadar cevizi sen?
Satın aldım pazardan.
Sende o kadar para var mıydı ki?
Yoktu. Baba sana pazar parası bıraktı ya. Ben de onu aldım.
Eyvah! Ne hesap vereceğiz şimdi babana?
Ne hesap vereceğiz anne? O bize zamanla kırdığı cevizlerin hesabını verdi mi?
Asi?